Alkışlarınızla Gupse Özay geliyor.
Yaşasın, alkışladılar. <laughs>
Şimdi seni geniş kitlelerin tanıması Yalan Dünya'daki Nurhayat karakteriyle oldu.
Evet. Doğru. Evet. Evet.
Sonra da zaten senin de normalde de Nurhayat gibi konuştuğunu görüp e, insanlar şaşır.
Evet.
Şaka şaka o kadar değil de.
Evet. Yani.
Şey e, bu... <laughs>
Öyle dediler. E, bu aynısını yapıyormuş dediler yani. O yaptılar onu.
Evet, dediler mi gerçekten?
Dediler dediler.
O kadar değil ama.
Yok yok o kadar da hızlı değil, değil, manyak gibi o kadar hızlı konuşmuyordum ama aslında daha konuşuyordum. Sonradan eleştirile eleştirile şu anda yaptığım gibi yavaşlamayı e, denemeye başladım.
Bu yavaşlamak değil, şu an kelime dövüyorsun. <laughs>
Teker teker üstlerine basa basa konuşmayı öğreniyorum.
Teker teker. <laughs> Evet, peki e, bu hızlı konuşmanın genelde kafanın çok çalışmasıyla ilgili olduğuna dair bir fikrim var.
Evet. Tabii ben de hep çok zekiyim diye düşünmeye çalıştım ama
Bilimin bununla ilgili söylediği bir şey var mı?
arkadaşlar çok hızlı düşünen insanlar böyleymiş diye diye yutturdum ama bence değil.
<laughs> Ay bir baktırsaydım be havan olurdu.
<laughs> Bence rezalet bir diksiyon problemim de var yani onun zekayla alakası olduğunu.
Bence öyle. Yo anlaşılıyor ya.
Ya
E tabii yası mı var be Allah Allah artık.
zeki duruyorum çok.
<laughs> Zaten zeki duruyorsun da dediğin de anlaşılıyor.
Ha evet biraz
Ben artık programın sonuna kadar iltifat ederek. <laughs>
Teşekkür, açılma. Ama açıldı şu an. Teşekkür, özgüvenim geldi.
Evet. Peki uzun süre reklamcılık sektöründe ve sektörün farklı yerlerinde yer aldın. E,
Evet evet her şeyi denedim. Manyak gibi denedim yani.
denemek için mi yaptın yoksa?
Yok yani üniversitede işte sinema televizyon iletişim fakültesinde okurken daha ikinci sınıfta işte festivalde yönetici asistanlığı yaptım.
Evet.
Yani kısa film festivalinde. Orada magazin dergilerinde işte ünlü zengin insanların fotoğraflarını çektik. Ee, <laughs> tabii tabii öyle şeyler oluyordu.
Ya! Tuhaf haber yaptın mı hiç?
Yok yani böyle ünlü zengin insanlar poz veriyorlardı. Biz onu çekiyorduk. Sonra işte magazin dergisinde onun altına ismini yazıyorduk falan.
Ha. Ha.
Öyle şeyler denedim.
Anladım. Davetlere katılan ünlü zenginlerden bahsediyorsun.
Tabii tabii öyle insanlar çok seviyorlardı fotoğraf çekmeyi.
Anladım.
Ondan sonra... <laughs>
Aramızda ünlü zengin insan var mı? Yine aynı hanımefendi cevap verdiyse bir problemimiz var. <laughs> Biliyorum biliyorum. Ama masada bir bok var o zaman. <laughs>
Ondan sonra e, İzmir'de televizyon kanallarında çalıştım. Ege T V vesaire. Ondan sonra da işte sancılar içinde şeye geldik, İstanbul'a geldik herkes gibi. Altı ay ağladık. Bunlar nasıl insanlar dedik.
Sonra?
<laughs> Yürürken vurdular, ah dedik falan.
Ay.
<laughs> Ama öyle oluyor. Her İzmirli'nin İstanbul'a gelişinde böyle bir sancı yaşadığını e, duyuyorum yani. Ben de çünkü bunlar manyak, bunlar çok hızlı yürüyor, işte <laughs> selam vermiyorlar, günaydın dedim yüzüme bakmadılar falan diye bir ağlayarak geçirdim. Gerçekten de öyle şeyler yaşadım. Sonra ben de onlardan biri oldum.
<laughs>
Asimile oldum.
De, ya bana da olmuştu. Ben Ankara'dan geldim gerçi ama benimki daha tabii şey, benimki salakça olan kısmı.
Ya. Niye?
Ben de ya bakıyorlar ve selam vermiyorlar diye düşünüp daha uyuz olduğunu düşünüyordum yani herkes.
Hayır. Seni sevmiyorlar gibi düşünüyordum.
Tabii tabii. Ben daha beter bir durumdaydım yani.
Peki sen ilk selamı veriyor muydun da almıyor muydun?
Ben hep ya, ben tabii canım, ben zaten öyle büyütüldüğüm için.
Ha.
Aa, merhaba, bakışıyorsak merhaba diyeceğim.
Doğru değil mi?
Yoksa bana kafa atacak. Yani niye bakışıyoruz? Karşılıklı yürüyoruz yani, merhaba falan deyip devam edeceğim.
Ee?
<laughs> Diye kal hep boşa düştü. Benim de altı ay. <laughs>
Peki üzüldün, ağladın yani ağlamamışsındır da üzüldün mü?
Yani üzüldüm evet.
Evet.
Üzüldüm de yani a...
Ko- konuşalım mı biraz? <laughs>
Ya şöyle. <laughs> Peki kamera karşısına geçmeye nereden?
Ya o da çok garip. Ee, kamera arkasına geçmeyi yani şöyle hiç düşünmüyordum demek yalan olur. Yani çocukluğumdan beri zaten bir taklit yapma reaksiyonum vardı. Ee, ama e, oyunculuk yapma heveslisi değilim çünkü yapamayacağımı düşünüyordum açıkçası yani. Ama işte reklam yazarıyken ya yazdığım şey komik, e, Gülse Birsel hayranıyım, rol modelim. Ne güzel güçlü kadın komedi yapıyor, mizah yapıyor. Ben de yazsam ve bu bir dizi olsa diye diye denemeler yapıyordum. Zaten reklam yazarıyken de komik şeyler yazıyordum. Ee, sonra baktık televizyon yapımcılar hiç kimse beni değerlendirmedi ve hiç beni sevmediler. Ee, o yüzden ben de internete koydum. O zaman yeni çıkmıştı YouTube. Oradan da şans eseri koyduğum skeç, yazıp oynadığım şey Gülse Birsel'e gidiyor ve o beni audition'a çağırıyor tanışmaya. Ben de nasıl da beni almazlar ama bari yakından Gülse Birsel'i görmüş olurum diye gidiyorum. Ve beni acıdıkları için belki de e, alıp... Yani ve bilir arkadaşlarım, e, sevgili arkadaşlarım, ben ilk... <laughs> Bak nasıl güldü Sarp. <laughs> Böyle oturuyorum, ilk sahnem Beyaz Öztürk e, nişanlımı oynuyor, kameralar var ve ben e, ayağım atıyor heyecandan. Bak yemin ediyorum ve kameraman arkadaşa dedim ki abi ayağım atıyor da dedim masanın altına sokayım mı falan. Bak yemin ediyorum böyle atıyor, böyle oynuyorum ve hiç o böyle bel, belden alındığım için e, çok zor görmedi.
<laughs> Onu kimse görmüyor.
Çok, hayatımda öyle bir an yaşamadım. Sonra sonra işin şeyi oldu <laughs> dermişim yok. Yok yok yani sonra alıştım yani bu duruma. Çok da iyi bir yer.
Ben kesmesem acaba ne diyecek? Bak.
Bu internette ama değil mi? Ben hani <laughs> çok şaka.
Ha? T R T.
Bugün var mısınız? Her şeyi dökelim.